Tekraren selamun aleyküm arkadaşlar. dört Nisan Cuma. Bu ikinci kuşumuz. Yani bir başka kuş. Bunu da bugün teke aldık. Fakat gördüğünüz gibi hava kapalı. Gayet serin. Nedense çok çalışkan kuşlar kendini uçuma veriyor. Kamera niye böyle yaptı onu anlamadım. Bunları yavaş yavaş teke alıştıracağız. Bakalım oynayacak mı? İkili üçlü uçarken güzel hareketler çekiyordu, evet. Ufak ufak kendini tekte yoklamaya başladığı için bunları ben teke almaya başladım. Allah izin verirse güzel kuşlar seyredeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sefer oynadı, kendini yükseğe aldı. Gezimi, dolaşması güzel. İşte bir kendini yaparsa daha güzel olacağız. Ben kapatıyorum videoyu, bekletiyorum yani. Videoyu uzun tutmamak için. Bayağı da yükseldi. Gelmeye başladı mı Allah izin verirse çekeceğim. Arkadaşlar pozisyonu kaçırttım. Yani bu kuş nasıl kısılır, nasıl atlar hareketlerini göstermeye başladı. Tabii kuşumuz daha ilk defa teke kaldırdığımız için henüz hareketlerini tespit edemiyorum. Ama ilerleyen zamanda hareketleri güzelleşecek. Hareketi yaptıktan sonra, yani oynadıktan sonra güzel terk ediyor. Güzel geziyor. Henüz daha ta, tam olarak ne yapacağını ben de kestiremiyorum. Kendisi de kestiremiyor. Bu ilk kez teke uçuşu. Havada hafif hafif rüzgarlanmaya başladı ve serin. Bakalım bakayım. Ama çok güzel kapanıyor. İşte bunlar yoklamalarını Terke dışı alanı falan çok güzel yani. Çok çalışkan bir kuş olacak bu da. Arkadaşlar birkaç defa daha patladı ama bunu da son anda yakaladım. Ama olacak. Yavaş yavaş hareketlerini tespit etmeye başladık. Olacak. Bakın oynadı yine gezmeye gidiyor. Arkadaşlar tam otuz beş dakika oldu. altı yedi sefer çıkarttı ama yoklama yaptı. Fazla da yormak istemiyorum. İlk günden de altını çoğaltmak istemiyorum. Bozmak istemiyorum kuşu. Bir kararsızlık içerisinde çekime devam ediyoruz. Kendini aşağıya aldı yukarıdan. Yine bir iki yoklama yapacak. Bu esnada bize videoyu uzattırıyor, çoğalttırıyor. Süreyi arttırıyor. İnşallah pozisyonu yakalarken tekrar açarım. Yine kaçırttık. Evet. Yine çek. Gayrı bu geliş iniş artık. Belli oldu. Belli oldu bu gelişi iniş artık. Bayağı da sıkıştırdı kendini. Aşağıdan iyi kaptı ama yeter. İlk uçumunda, ilk teke uçumunda güzel hareketler gördüm. Allah izin verirse bundan sonra canlı canlı daha güzel seyredeceğiz. Evet. Takkalı dumanlımız. Daha yavru. Kanat kuyruk değiştirmedi. Cümleten hayırlı cumalar. Diğer videolarda görüşmek üzere.